Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Geçen hafta sizinle parçada e, bir diğer deyişle de paragrafta anlam konusunu işlemiştik. E, paragrafta ve parçada anlam, yani paragrafta ve parçada anlam ikisi de aynı anlama geliyordu bildiğiniz gibi. E, alt başlık olarak e, düşünceyi geliştirme yolları ve e, anlatım biçimlerini işlemiştik sizinle. Bu haftaki konumuzda başlıktan da gördüğünüz üzere paragrafta yapı. Evet sevgili öğrenciler, bir paragraf giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Bu giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinin her bölümün kendine ait bir özelliği vardır. Ve bir paragraf oluşturulurken bu bölümler olmadan bir paragraf oluşturulamaz. Yani oluşturulurken dedim ama aslında yanlış bir cümle kullanmış oldum. Çünkü bu bölümler olmadan, yani giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olmadan bir paragraf oluşturamayız. Evet, hemen bu bölümlerimizi görelim sizinle beraber. Giriş bölümü. Bu bölümde konuyla ilgili bir tanım yapılır. Kendisinden önce bir ifadenin olabileceğini gösteren bu, bu nedenle, bundan dolayı ve da bağlacı gibi ifadeler yer almaz. Evet sevgili öğrenciler, bu bölümde konuyla ilgili bir tanım yapılır. Adı üzerinde zaten, adı üstünde giriş cümlesidir bu. Konunun tanımı yapılır kısaca ve kendisinden önce bu giriş cümlesinde, yani giriş cümlesi e, paragrafın ilk cümlesi olmalıdır dolayısıyla. E, fakat kendisinden önce bir ifadenin olabileceğini gösteren bu, bu nedenle, bundan dolayı ve da gibi ifadeler bu cümleden önce, giriş cümlesinden önce ya da giriş cümlesinde yer almaz. Evet, hemen gelişme bölümümüze geçiyoruz. Gelişme e, açıklama ve örneklerle e, konunun genişletildiği bölümdür. Paragrafta e, örnekler ve açıklamalarla konunun pekiştirildiği bölümdür. Genişletildiği, pekiştirildiği bölümdür. Evet, sonuç bölümümüzde e, bu bölümde ise örnek ve açıklamalarla genişletilen konu kesin yargılarla birbirine bağlanır ve sonuç olarak kısaca, öyleyse gibi ifadeler sonuç bölümünde sıkça yer alır. Evet. Ee, sonrasında bunları bitirdikten sonra, anladıktan sonra birkaç e, noktaya değinmek istiyorum sevgili öğrenciler. Düşüncenin akışını bozan cümle ve paragrafı ikiye bölme soruları gelişme cümleleriyle ilgilidir genellikle. Yani gelişme bölümünde bulunur. Ee, sizin karşınızda parçada anlam sevgili öğrenciler, parçada anlam e, çok sık karşınıza çıkan sorulardır. Yani en çok soru, daha doğrusu böyle söyleyeyim, en çok soru parçada anlam konusundan çıkar. Size bir paragraf verilir ve bu paragrafta cümlenin akışını bozan cümleyi bulmanız istenir e, gibi düşüncenin akışını bozan cümleyi bulmanız istenir ve paragrafı ikiye bölme soruları vardır. Bu gibi sorular genellikle gelişme cümleleriyle ilgilidir. Ne demiştik? Açıklama ve örneklerle konunun genişletildiği bölüm, yani gelişme cümleleri, bir paragrafın gelişme bölümü. Evet, devam edelim hemen. Bunu unutmazsanız çok iyi olur sevgili öğrenciler. Bir diğer nokta, değinmek istediğim bir diğer noktamızda konu dışına çıkan cümle akışı bozar. Evet, konu dışına çıkan cümle, yani belli bir konu var fakat o konudan sapılıyor birdenbire. Mesela atıyorum Türkçeden bahsederken birdenbire matematikten bahsetmeye başlıyor. Tabii bu her zaman böyle bariz belli olacak konular olmayabilir. Daha anlaşılması güç konular da olabilir. Fakat belli bir konudan bahsedilirken birdenbire başka bir konudan bahsedilmeye başlanması yine düşüncenin akışını, paragrafın akışını bozar. Evet, bir diğer noktamızda değinmek istediğimiz paragrafı ikiye bölme sorularında yeni bir konuya başlanan cümleden itibaren yeni bir paragraf oluşturulmalıdır. Dolayısıyla evet, yani yeni bir konu varsa eğer bir önceki konunun olduğu bölümden devam edilmez de yeni bir paragrafa geçilmelidir. Yeni bir açıklama, yeni bir giriş cümlesi oluşturulur yani. Sonra o cümlenin geliştirilmiş hali, genişletilmiş bir metni olan gelişme sonucu ve sonra sonrasında bu nedenle sonuç olarak daha affedersiniz, sonuç olarak kısaca öyleyse gibi ifadelerin de kullanılacağı bir sonuç bölümüyle bu cümlemiz, bu paragrafımız sonuca erdirilir. Evet sevgili öğrenciler, paragrafta yapı, giriş, gelişme, sonuç kısımları ve üzerinde durduğumuz birkaç, burada da yazılı olan size anlatmış olduğum bu birkaç önemli nokta dışında bu kadardı. Ee, hemen diğer konumuza geçelim.
Evet sevgili öğrenciler, paragrafta yapı konumuzu tamamladıktan sonra şimdi paragrafta konu, başlık ve ana düşünce konularımıza sizinle birlikte bakalım. Ana düşünce, paragrafta asıl anlatılmak istenen düşüncenin yer aldığı bölümdür. E, paragrafta asıl anlatılmak istenen düşüncedir. Yani metnin yazılış amacıdır. Evet, ana düşünceyi bulmak, yani bir metinde yer alan, bir paragrafta yer alan ana düşünce o metnin yazılış amacını da bize verir. Hemen devam ediyoruz. Ana düşünce, asıl anlatılan nedir? Vurgulanmak istenen asıl düşünce nedir gibi sorularla bulunabilir. Evet, ana düşünceyi bulmak için bir metinde bir cümleye ne soruları, hangi soruları yöneltmemiz gerekiyormuş? Asıl anlatılan nedir ve vurgulanmak istenen asıl düşünce nedir gibi soruları yöneltmemiz gerekiyormuş sevgili öğrenciler. Hemen geçiyorum. Ana duygu, yani bir diğer deyişle, bir diğer adıyla tema da diyebiliriz buna. Ana duygu ya da tema olarak e, bulabilirsiniz. Şiirde anlatılmak istenen, üzerinde durulan, şiire hakim olan duyguya ana duygu ya da tema denir. Şiirde ana duygu belirlenirken şiirin tamamına, yani bütününe bakılır. Sadece bir e, dizesine ya da sadece bir dörtlüğüne ya da beşliklerden de oluşabilir şiir biliyorsunuz. Ya da sadece bir beşliğine e, bakılarak bulunmaz. Temayı, yani ana düşünceyi bulmak için, ana duyguyu bulmak için e, şiirin bütününe, yani tamamına bakılır ve şiirde buna göre değerlendirilir. E, ana duygu yani tema ona göre değerlendirilir. Hemen konuya geçiyoruz. Konu bir metinde üzerinde durulan olay, düşünce ya da duyguya denir sevgili öğrenciler. Her metnin bir konusu vardır. Evet, zaten bir konusu olmadan, yani bir konu olmadan bir metin oluşturamayız. Belli bir şey üzerine oluşturulur ki metinler. E, bu da bir konusu olduğu anlamına gelir. Konu, başlık ve ana düşünce birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Evet, hepsi de birbiriyle ilişkili olmalıdır. Konu farklı, ana düşünce farklı, başlık farklı olursa zaten ortaya belli bir metin, anlamlı bir metin çıkaramayız. Hemen devam ediyoruz. Başlık. Başlık da zaten hepinizin bildiği üzere paragrafın ilgili olduğu konuyla ilgili bize bilgi verir. Evet, bir ya da birkaç sözcükten oluşabilir başlıklarımız. Başlık ve konu mutlaka birbiriyle ilişkili olmalıdır. Az önce de söylemiş olduğumuz gibi konudan bahsederken yine başlıkta da aynı şeyi söylüyoruz. Konu ve başlık Mutlaka asıl konuyla, yani temayla alakalı olmalıdır, ilişkili olmalıdır, birbirlerinden bağımsız olamazlar, konudan bağımsız bir başlık düşünülemez. Ve hemen son olarak sizinle tema ve konu farkına değinelim istiyorum sevgili öğrenciler. E, sıkça karıştırıyorsunuzdur eminim tema ve konunun e, benzer yanlarını ve farklı yanlarını bulmakta zorlanıyorsunuzdur eminim. Hemen e, kısaca bunlara da değinelim istiyorum o yüzden. Tema ve konunun farkı buraya da yazmış olduğum gibi özellikle bir e, büyük bir şekilde yazdım. Tema ve konu farkının, e, konunun ayrımını iyi yapabilmelisiniz. E, tema genellikle, genellikle genel anlamlardır, yani daha kapsamlıdır. Fakat konu özeldir, daha sınırlıdır. E, ve tema sınırsız olduğu için, az önce de söylediğim gibi kapsamlı olduğu için soyuttur genel olarak. Fakat konu temanın sınırlandırılmış hali olduğu için daha somutlaştırılmıştır. E, sınırlandırılmış olduğu için somuttur konu. Hemen size bir örnek verecek olursam, e, temaya, temaya e, sınırsız bir konumuz, yani temanın sınırsız bir şey olması gerekiyordu. Az önce de söylemiş olduğum gibi genel bir şey olması gerekiyordu, e, soyut bir şey olması gerekiyordu. E, temaya örnek olarak o zaman sevgi diyebilir miyiz? Ya da arkadaşlık diyebilir miyiz? Ya da mutluluk diyebilir miyiz? Bunların hepsini söyleyebiliriz. Evet. E, o zaman konuya nasıl bir şey diyebiliriz? Yani temaya sevgi demiştik, e, genellemiştik bunu, sınırlandırmamıştık, sınırsız bir olgudur sevgi. E, mutluluk demiştik, arkadaşlık demiştik. Peki konuya da sınırlandıracak olursak e, arkadaşlık, sevgi, e, mutluluk konularını tema olarak e, ele alacak olursak nasıl ele almamız gerekir sevgili öğrenciler? E, buraya da özelleştirerek mesela hayvan sevgisi, sevgiyi, sevgi konusunu hayvan sevgisi olarak temalaştırabiliriz. Ya da arkadaşlığı, arkadaşlığın önemi olarak e, sınırlandırabiliriz ve konu, e, konu haline getirebiliriz. Ondan sonra mesela mutluluğu, mutluluğun hayatımızdaki e, yeri ya da hayatımızdaki önemi olarak e, sınırlandırabiliriz ve konu haline getirebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, tema ve konu farkı da bu şekildeydi. Yani sevgi, konu, Sevgi, özür diliyorum, sevgi temayken e, konu olarak da karşımıza hayvan sevgisi ya da anne sevgisi ya da arkadaşlara olan sevgi gibi e, geliştirilebilir, sınırlandırılabilir ve bu şekilde konu haline alır. E, ya da sevgi, e, özür diliyorum, sevgi demiştik zaten. Mutluluk e, bir temayken, yalnız başına bir temayken e, konu haline getirmek için ona e, mutluluğun önemi, e, hayatımızdaki yeri, mutluluğun önemi gibi e, başlıklar kurabiliriz, başlıklar e, oluşturabiliriz. Ve eğer bu şekilde oluşturulmuş bir başlık varsa karşımızda o a, bize asıl konuyu da verir sevgili öğrenciler. E, bu haftaki konumuz da bu kadardı. Sizden sadece burada anlattıklarımı not etmenizi istiyorum. Tema ve konu farkının ayrımına varmanızı istiyorum. Ee, bana bütün anlattıklarımı defterinize geçirdikten sonra bu notları göndermenizi istiyorum. İyi çalışmalar.